Ticaret sohbetlerinde yanımızda Comio Dijital Pazarlama Ajansı'nın kurucusu, çok sevdiğimiz dostumuz sevgili Mustafa Sönmezay burada. Mustafa'cığım hoş geldin diyeceğim. Hoş geldin, hoş bulduk <laughs> karşılıklı.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın her şeyden önce?
Her şey yolunda. Siz iyi misiniz?
Bizler iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Eyvallah.
Birazdan çok büyük bir kalabalığa e-ticaretle alakalı konuşma yapacağız. Bursa'da yaşadığın için buradaki nabzı istiyorsun. Ne oluyor e-ticarette? Biraz bilgi verir misin?
Bursa aynı zamanda üretici bir şehir. Birçok konuda tekstili özellikle başta olmak üzere, bebek konfeksiyon olmak üzere çok güçlü bir şehir. O yüzden üretimin ön planda olduğu bir şehirde ticaretin ve online'ın da öne çıkmasını çok arzu ediyoruz. Sizin gibi etkinlik organizasyonu yapan arkadaşlarımız, dostlarımız, firmalarla bu bilinci arttırmaya çalışıyoruz. Ve inanıyorum ki ben Bursa'nın sadece e-ticaret başlığıyla değil, e-ihracat başlığıyla da öne çıkacağına inanıyorum.
Ne kadar güzel.
Çünkü ihracat konusunda da gelenekselde Bursa şehri çok iyi bir pozisyonda birçok sektörde ve bunu online tarafa da taşıyabileceğimize inanıyorum.
Harika.
O yüzden avantajlı bir şehirdeyiz. Doğru noktadayız. İyi işler yapıyoruz. Siz de hoş geldiniz. İnşallah bu bilinci hep beraber Bursa'da daha da arttırarak iyi başarılara, doğru başarılara çıkartırız.
2022'de beklentimiz e-ihracat mı?
E-ihracat başkenti olarak kendi adıma hep söylüyorum. İnşallah Bursa'yı sektörel güçleriyle birlikte e-ihracat başkenti yaparız.
Mustafa'nın dedikleri harika. Zaten şu anda herkes e-ihracat peşinde koşuyor. Mustafa da diyor ki Bursa bunun için potansiyel bir yer. Hadi gelin ürettiklerimizi Türkiye'ye değil, Türkiye'de satalım ama <laughs> daha çok yurt dışına satalım, dünyaya satalım.
Dünyaya satalım.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler.